Ya sahil kenarında herkesten uzak bir saat ya.
Ya battal.
Ya evde kırk tane kadın halası var, danası var. Bir rahat göremedim yüzünü Hatice'm.
E görüyorsun işte.
Sahilde, lokantada.
Ne sahili ya?
Marmara.
Tövbe tövbe. Yok olmaz.
Vallahi gözden ırak, gönülden ırak Hatice'm yani. Yarın bir gün ben gideceğim eyine. Ya etme ya, bir zaman ayır şu sözlüğüne ya.
He. Peki tamam.
Tamam. Tona girdim artık, karışma.
Ya battalım hadi. Hadi şimdi git.
Battalım de.
Ya gel görecekler haydi.
Battalım de.
Ya haydi.
Haber ver.
Bahattin abi, senin sözünü dinler. Bir konuş istersen Yadigar'la.
Tamam oğlum, bir karar versin.
Fazla vakit yok, vakit.
Tamam konuşacağız. Hadi güle güle.
Hadi çöz.
Affedersin. Affedersin. Açık ne oldu kızım?
Hiç abim öyle hava alayım.
Nedir sen hiçbir yerlere sığamıyorsun? Gece dışarıda, gündüz dışarıda.
Yok abim estağfurullah.
Şu bagajın kapısını aç bak.
Abim ver ben koyarım.
Yok yok bırak kızım sen.
Yok ver ver ben bütün gün neler taşırım. Hadi sen geç.
Açık.
E, abim ver haydi sen geç haydi.
Bak ağırsa.
Yok abim bak koydum bitti.
Kadın hayattayken bir elini bile öpmediler. Kadın öldü gitti. Şimdi nenemin evi nenemin evi değiller.
Ama anne sen de çok iyi bir şey yaptın ha. Sen de tuttun o adamları Almanya'dan ta buraya getirdin.
Arife.
Hüsnü, bu adamların gözü göz değil. Dükkan mükkan demedin değil mi kızım?
Yok halım haşa.
Hüsnü, eminsin değil mi kızım?
Demedi halam, ben yanındaydım.
Açık abla iyi misin?
Yo iyiyim gülüm.
He, rengin ruhsarın solmuş.
Yok ablam sana öyle geliyor.
Bahattin'im buyur.
Aferin Hüsnü, aferin sana. Bir ömür aramayan ağabeyleri alıp getirdin, kızın başına sardın. Bu başarı da sana nasip oldu gülüm, gülüm.
Bahattin'im ben ne ettiğimi bileyim mi canımın içi? Yok sen kahırlanma, ben bir hal çaresini bulacağım.
Karışma, olduğun yerde bir dur. Yadigar'a da söyle, onun kimseye ihtiyacı yok. Ha?
Ne istiyorlarsa, ne isterlerse versin. Kimseye müdana etmesin. Onun burada Bahattin eniştesi var o kadar.
Hoş geldin.
Hayırlı günler Erdal Usta.
Sağ olun Bahattin Usta. Siparişlerin hazır.
Sağ olasın, hadi. Gel oğlum.
Berke yardım et oğlum.
Gel bak.
Ustama.
Battal! Senin ne işin var burada?
Eline gitmeden bir elini öpeyim dedim babacığım. Sağlıcakla kal. Hadi.
Ulan!
Hayırlı günler kardeşim. Hadi.
Battal! Battal!
Berke'yi yollayayım mı usta peşine?
Bırak! Battal seni!